Evet arkadaşlar, İngilizcenin iskeleti, geçmişi ve geleceği. Şimdi bu İngilizce ile ilgili bir video. Yine yedi dakikaya çok geçmemeye çalışacağım. Şimdi İngilizcenin istatistikleri şöyle arkadaşlar. yüzde yirmi dokuz Fransızcadan geçme, Norman Invasion dedikleri şey, yüzde yirmi dokuz Latin kökenli, etti mi size yüzde elli sekiz, yüzde altı da Yunan kökenli olmak üzere yüzde altmış dört. Yani satranç tahtasındaki kareler kadar yüzdesi. Yani çok büyük bir yüzdesi. sekizin karesiyle zaten altının karesini toplayınca yüz yapıyor, tamam mı? Yani İngilizcenin yüzde altmış dördü bu üç dilden geliyor ki zaten yani, e, bu dillerin özellikle Yunancan, Latince'de Yunanca'dan geldiği için hani o yüzde yirmi dokuz artı altı, yüzde otuz beşi tamamen e, yani Latince'nin hanesine yazabiliriz. Ya da Yunanca fark etmiyor. Tamam mı? Eski Yunanca. yüzde otuz beş arkadaşlar artı yirmi dokuz, yüzde altmış dört. Yani çok büyük bir oran. Ben zaten Fransızcanın çok büyük bir orana sahip olduğunu biliyordum İngilizce içinde. Şimdi bu yüzde inanılmaz bir şey. Bu İngilizcenin biraz da artık yani Cermen dili özelliğini yitirmiş olduğunu gösteriyor. Tamam mı? Bu çok önemli bir bilgi. Ee, çünkü İngilizce Cermen dilinin kurallarına uymuyor. De-, yani word building olayı yok. Preposition kullanıyorlar. Ee, bir de şimdi geçmişi bu iskeleti oldu İngilizcenin, söylediğim şey iskelet yani İngiliz ya iskelet diyorum pardon. Bu İngilizcenin geçmişi oldu. Biraz önce söylediğim. İngilizcenin geleceği biraz daha Frisian diline benzetiyorlar modern halini, tamam mı? Frisian adaları tam olarak Hollanda, Danimarka ve Almanya'nın önündeki bariyer adaları. Ro-, Danimarka'da iki tane ada var, Romeo ve Fanö diye. Onlar mesela Danimarka'da Frisian, Hollanda'dakilere Wadden Eiland diyorlar Hollandaca. Şimdi burada kullanılan dil gerçekten İngilizce aşırı yakın. Ben baktım, kontrol ettim. Google Translate'de de var. Ee, şimdi bu modern İngilizce, İngilizcenin geleceğinden bahsediyoruz arkadaşlar. Geleceği bildiğimiz e, Hollanda, Danimarka, Almanya kıyıları boyunca o adalarda konuşulan dil, yani Frisian adalarında konuşulan dil. O da yani Anglia Yarımadası Anglo-Saksonlarla bağlantılı yerler. Artık bunlar kiliseden mi kaçmış, bir şeyden kaçmış, o adalarda yaşamışlar. Ya zaten Anglo-Saksonlarla onlar aynı köken yani, bakınca hem harita üzerinden hem de gerçekte. Şimdi İngilizcenin geçmişini de söyledik arkadaşlar. Biraz e, en son ne söyleyecektik İngilizce ile ilgili?
Modern İngilizce ha. Şimdi bir de eski İngilizce diye bir kavram var. Old English, tamam mı? Old English de neye benziyor arkadaşlar biliyor musun? Modern Day İzlandaca. Biz zaten modern İzlandaca'yı işliyoruz konu olarak. Yani biraz telaffuzu sıkıntılı ama yani o kısmı benziyor mu İngilizce tartışılır. Yazı dilinde benziyor bir şekilde, tamam mı? Ben baktım Old English tekstlere, eski İngilizce yazılara, gerçekten bir İzlandaca şu, şu, şu an kullanılan teta'yı kullanıyorlar işte. İki taraflı P gibi yani P. P'nin üstüne de çizgi çekerseniz düğüm gibi bir şey yani. Tamam mı? Modern İzlandaca eski İngilizceye benziyor. Modern day İzlandaca, şu anki İzlandaca, Modern Icelandic is similar to Old English, tamam mı? Eski İngilizce ne oluyor? İşte bu William Shakespeare zamanları arkadaşlar. Yani böyle Cambridge'in ilk dönemleri işte Cambridge, e, Cambridge'in üç yüz yıllık olduğu dönemler yani. Eski İngilizce yani William Shakespeare'ın yeni devreye girdiği zamanlar. O biraz galiba İngilizceyi İzlandaca'dan uzaklaştırmış, öyle görünüyor. Ya sadece Shakespeare değil işte, ne bileyim bir sürü ünlü yazar var o zamanlarda ortaya çıkan. Tamam, ondan sonra böyle arkadaşlar, geldiğimiz nokta bu. Norveççe'de zaten İzlandaca aşırı yakın bir dil. Ben bugüne kadar hep Norveççe diyordum ama ben bildiğimi söylüyordum size. Norveççe aşırı benziyor yani hem İzlandaca hem İngilizce. O yüzden ne yapacağız? Önce İzlandaca'yı öğreneceğiz. İzlandaca da kaynak kısıtlı ama buldum. Onu da söylemeyecektim ama şu an söylemeyeyim zaten. İzlandaca kaynak buldum arkadaşlar. Size de aktaracağım İzlandaca öğrenmek istiyorsanız. Ee, problem değil yani. İzlandaca'dan başlayacağız. İngilizceye yakın dil. Frisian dilini de daha çok işleyeceğiz. Çünkü İngilizceye benzediği için. Daha önce de söylediğim gibi bu sayfa daha çok İngilizceyi bilen, İngilizceye hükmeden insanlara yönelik. Ama İngilizceyi sıfırdan öğrenenler için de bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Takipte kalın arkadaşlar. Sayfanın biraz büyümesi lazım onun tam gerçekleşmesi için. İngilizceyi, evet burası biraz da gürültülü yani. Gürültüden uzaklaşalım yavaş yavaş. Zaten zamanımız da azalıyor. İngilizceyi sıfırdan başlayanlar için bir şeyler yapacağım ama biraz sabretmeniz lazım arkadaşlar. Böyle bir iki ay falan, işte yedi hafta falan beklemeniz lazım. Ama İngilizcenin temelinde hangi dillere benzediğini burada çok iyi açıkladım. O yüzden Frisian dilini de kullanacağız artık şeyde, bu kitap deftere yazıyoruz ya kitaba işte. İşte pardon, Google Translate'ten deftere yazıp okuyoruz ya, orada Frisian dilini de kullanacağız. Okunuşu yok bildiğim kadarıyla ama İngilizce aşırı benziyor gerçekten. Ee, Frisian dili de yani işte Hollandaca'ya benziyor biraz. Hollandaca ile İngilizcenin hibriti gibi.
Ee, işte İzlandacı da eski İngilizceye benziyor. Yani bu shift, yani İngilizcenin e, şeyden, İzlandaca'dan, tamam mı arkadaşlar? İzlandaca'dan Frisyan'a doğru kayması şeyle ilgili muhtemelen. Bu işte e, hem Anglo-Saksonların göçüyle alakalı, Britanya'daki değişikliklerle alakalı, Cambridge, Oxford'la alakalı, bir de William Shakespeare'le alakalı. Bunların hepsiyle alakalı yani. Ama bunlar başlı başına çok derin konular. Old Norse dedikleri şey eski İngilizce ile aynı şey mi bilmiyorum ama Old Norse eski İngilizce ile aynı şey galiba. Ben o Norse kelimesinden dolayı hep Norveç'e, Norveççe'ye benzettim zaten. Ama bu İngilizcenin iskeleti, geçmişi ve geleceği önemli bilgiler içeriyor. O yüzden İngilizceyi öğrenmek isteyenler ya da İngilizce bildiği için İngilizcenin hangi dillerle bağlantılı olduğunu anlamak isteyenler için çok önemli bilgiler içeriyor. O yüzden bu videoyu tekrar tekrar izleyin derim. İyi geceler. Have a nice day. Thanks for watching. Bye.